Daha çok çalış. Tam kafadan.
Helal. Şarjı. Sağında.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal.
Hadi! Çözersin.
Çok iyisin.
Çözer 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 çözer.
Tek tabanca.
Helal.
Çözüyor, çözüyor, çözüyor.
Oğlum kendi yerime attım lan. Oğlum şey...
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Oh, eğlenmeye hazır mıyız?
Ne yapıyorsun lan? Nerede oğlum bu? Abi ölmedi. Şaka mısın sen ya?
Hepiniz gelin.
Bella.
Thank you.
Tüm dünya gelsin.
Bela mı?
Abi üç saat adamı aradım.
Bedo bekle. Sarstım. Çıkamıyorum ben.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal helal. Abi bir tane daha mı vardı?
on saniye. Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Patrick! Eğlenmeye hazır mıyız?
Aa mitte mitte mitte. Adam görmedik kamerayı kırdı.
Chat klip al bence.
One enemy remaining.
Ace alsanıza.
Allah belamı versin, çok iyi oynuyorum.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Kolay.
Kalan son oyuncu.
Helal. Nasıl kaçıyor Jet, gördün mü Jet'i?
Tek tabanca. Uğraştı.
Helalsin helal.
Ya vurdum onu da.
Ne yaptın lan Eray?
Geliyor. Gözlerini kapatalım.
K N B R.
Kanka görmüyor musun?
Kaldı.
Dostlarımı yok edemezsin.
Bir düşman kaldı.
Bela. Bela değil mi?
Ulti atacağım.
Geçen yok. Orada var. Helal. Var mı da?
Var var, iki tane var.
Kameradan bakıyor, kameradan bakıyor. Orada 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 inceden bakıyor, inceden bakıyor. Helal. Bir tane daha var.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal lan.
Helal.
Yok abi sen takıl kafana. Bir tane mid var.
Bomba düştü.
Geliyorum.
Kardeşim ne yapalım ya? İsme ismi atalım kazanmak için.
Beklediğin yere senin.
Nereye gitsem olmuyor. Yavaşsın.
Değil mi ya? Bir kere de oha.
Üç.
Ay, ay,
Ya benim saçlarım kızıl değil ki ama.
beş dakika ceza yer.
Bir düşman kaldı.
Bomba ben.
Helal.
Helal. Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Helal.
Yavaşsın.
Ay <laughs> Mehmet.
Sağ, sağında ben varım. Arkanda ben varım. Beni kaldır.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Nerede öldü o? Kaldır birimizi kaldır.
B var, B var, B var. Mid'de.
Tamam. Böyle çık.
Şifacı indi.
Bir düşman kaldı. Dört. Spike yerleştirildi.
Ben niye böyle kötü oynuyorum ya?
Spike'ı yerleştirdim.
Bir düşman kaldı.
Oo, helal. Mamma mia, helal.
B var.
Vereyim mi? Oy.
Sal ace'imi.
Helal.
Adam.
Düşman görüldü.
Backside.
Bravo. Oy.
Adamsın ya.
O ne öyle?
O neymiş öyle?
Bacak şovunu Bartu gözüktün abi. Hadi yavrum. Cibili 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 şak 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 şak. Arkanda.
Arkan arkan.
Hadi bakayım.
Sen nesin ya?
Hadi bakayım.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Hadi oğlum. Aha! La ulti attım. Öldü.
Bir B arkasında.
Ay o neydi ya?
Girmişler bu arada, bak biri şurada.
Biri side'daydı.
Ayakta kalan son oyuncu.
yirmi altı vurdum da can çektim. Biri solda, biri yukarıda. Geliyor.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Bu ne ki?
Tek tabanca.
Helalsin be.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
İki kişi var.
Orada.
Şok oku. Öl. Şok oku. Görüş sağ.
Oğlum okla öldürüyorum la herkesi.
Sarsıldı.
Ok geldi bile. Top mid'den.
Mid top mid.
Tam bir de
Bir düşman kaldı.
Çok iyisiniz ya.
Tertemiz.
Helal.
Beyler.
Kalan son oyuncu.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
on iki saniye.
Tabanca.
Helalsin.
Sevledim.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Demek ki şeyde sağda sağda sağdan atabilir.
Helal. Ya sana bir şey söyleyeyim mi?